Arkadaşlar herkese merhaba. Herkese iyi yıllar. Umarım iki bin yirmi iki hepiniz için çok güzel geçer. Hem yazılımsal hem siber güvenliksel birçok hedefinize ulaşırsınız. Birçok yeni şey öğrenirsiniz ve çok güzel verimli bir sene olur sizin için diyorum. Her zaman olduğu gibi sizlerden gelen güzel haberleri, başarı haberlerini bir bültende yayınlıyoruz. Bunun yazılı versiyonu da var. Şu anda gördüğünüz YouTube'da yayınladığımız video versiyonu da var. E, yazılı linkine de, e, aşağıdaki açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Sizin de paylaşmak istediğiniz uygulamalar, yazdığınız araçlar varsa bana yollamayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen ilk uygulamamızla başlayalım. Safa Uludağ'ın yapmış Kalori Sayar uygulaması, bir Android uygulaması gördüğümüz gibi. E, arayüzü de oldukça güzel. Burada videosu da var, izleyebilirsiniz. E, burada farklı U I'ları, farklı ekranları da görebiliyorsunuz. İçerisinde kalori saymakla ilgili birçok farklı, e, modül var, birçok farklı fonksiyon var. İşte kilo takipçisi, su takipçisi tamamen ücretsiz bir kere. İşte bu karbonhidrat, protein, yağ vesaire onları takip edebiliyorsunuz. Basit tasarımlı, gayet kullanışlı, güzel bir uygulama. Eline sağlık diyoruz Safa'ya. E, daha önce de uygulamalarını yollamıştı Safa bize. Bu ikinci ya da üçüncü olması lazım. Devamını da merakla bekliyoruz. Buradan Emir Muhammed Aydemir'e geçiyorum. Bir not uygulaması. Not uygulamamız yine bir Android uygulaması. Gördüğünüz gibi güzel bir arayüzü var. Renkli not seçenekleri vesaire var. Sesli de not tutabiliyorsunuz. Sesli kayıt da yapabiliyorsunuz. E, oldukça güzel. Yine hani reklamı yok, bir şey yok. Offline kullanabiliyorsunuz. Oldukça güzel bir şekilde yapılmış bir uygulama. Eline sağlık diyoruz burada. Üçüncüsü Abbreviations of Aviation, yani havacılık kısaltmaları. Nazmi Yavuz'un koyduğu bir iOS uygulaması arkadaşlar. İçerisinde havacılıkla ilgili terimleri ve işte bu kısaltmaları bulup onların açıklamalarını görebiliyorsunuz. Havacılık sektöründekiler için bence oldukça güzel bir kaynak olmuş. Çünkü hani içerisinde, e, hani pilotlar için düşünmeyin sırf on iki binden fazla kısaltma var diyor. O sektörde çalışan birçok kişinin gerçekten işine yarayabilir. Aynı zamanda tabii ki kendinizi kısaltmalar vesaire ekleyebiliyorsunuz. Gayet güzel olmuş. Eline sağlık diyoruz Nazmiye buradan. Shades of Colors, Fırat Parlak bir Android uygulaması, bir Android oyunu. Şöyle içerisine girecek olursak, e, farklı, e, burada renk seçenekleri, farklı renk, e, tonları bulunuyor ve bazen işte farklı rengi seçiyorsunuz, bazen aynı renkleri seçiyorsunuz. Kısacası bir oyun yapılmış. Oldukça da güzel duruyor. E, sıralamaya girebiliyorsunuz, puanlarınızı takip edebiliyorsunuz. Eline sağlık diyoruz. Böyle basit fikirlerle güzel oyunlar ortaya çıkabiliyor. Fırat'a tebrik ediyoruz. Sonraki oyunlarını merakla bekliyoruz.
Sonra Serkan Emek var. O da bir oyun yapmış. Gary Berry oyunun ismi de hemen şöyle açacak olursak. E, Gary Berry oyunu içerisinde işte böyle matematiksel, hafızasal bazı oyunlar var. Fakat e, bunun tabi değişik olan kısmı siz oynadıkça coin kazanıyorsunuz ve bu coinlerle farklı platformları, farklı oyun modlarını açabiliyorsunuz ve onlarla da yine bazı farklı şeyler kazanabiliyorsunuz. Diamondlar kazanabiliyorsunuz mesela. Hem oyunlaştırma var içinde hem e, güzel bir şekilde oyunlar da dizayn edilmiş. O yüzden yine Serkan'ın eline sağlık diyoruz Gary Berry için. Hemen Engin'in uygulamasına geliyoruz. Education Y K S. Ee, şöyle uygulamanın kendisini açalım. Android uygulaması. Yine bir T Y T, A Y T sınavları için bir asistan aslında ama e, çok geniş kapsamlı bir uygulama. İçerisinde çok fazla soru var. Şuradan da bakacak olursak yani yirmi beş bin tane soru var. iki binden fazla test var. Daha önce çıkmış sorularla ilgili de size açıkçası yardımcı oluyor. Onları da gösteriyor. İşte bilgi var, hafıza kartları var, daha önce konu anlatımları var. Hani birçok farklı konuda, birçok farklı istatistiklerle, bilgilerle sizi bu sınava hazırlıyor. Bu sınava benz-, besliyor. Gayet güzel olmuş. Eline sağlık diyoruz. Umarız en kısa zamanda e, güzel bir başarıyı elde eder. Bedir Uçan Okal ProBrain uygulamasıyla karşımızda bir oyun. Daha önce kendisi yine birkaç uygulama yollamıştı bize. Bu üç dört vesaire olacak. Tebrik ediyoruz o yüzden. Ee, bunun içerisinde birden fazla oyun var arkadaşlar. Birçok farklı modül var. E, hepsinin oyunun içerisinde de farklı farklı seviyeler var. O yüzden oldukça kapsamlı bir oyun yapılmış. Hem işte matematik için hem zeka geliştirmek için böyle farklı renk oyunları vesaire de mevcut. Gayet güzel yapılmış, güzel de duruyor. Eline sağlık diyoruz. Umarız birçok kişi oyununu indirir. Hüseyin Uslu'dan bir konsantrasyon kronometresi uygulaması geldi. Konsantrasyon kronometresi adı üstünde bir kronometre ama daha çok hani bir konsantre olup bir işe böyle kendinizi odakladığınızda işinize yarasın diye yapılmış. Özellikle bir hedefe doğru koşarken kendinize motive edebileceğiniz bir şekilde tasarlanmış. Farklı kronometre özellikleri var. Örneğin geri sarabiliyorsunuz, ileri sarabiliyorsunuz. İşte arka planda çalışmaya devam etmiyor uygulama kapanınca, böyle tasarrufları var. Açtığınızda tekrar zamandan hesaplayıp ona göre kronometreyi devam ettiriyor vesaire. Hani bir kronometreyi en fazla nasıl geliştirebilirim şeklinde gayet güzel bir çalışma olmuş Hüseyin tarafından yapılan. O yüzden tebrik ediyoruz. Eline sağlık diyoruz Hüseyin'e.
dokuz Certificate Book, Sarp'ın yaptığı bir iOS uygulaması. Kendisi App Store'a koymamış, direkt GitHub linkini paylaşmış bizle. Daha da iyi, çok teşekkür ediyoruz. E, GitHub linkini paylaşanlara özellikle teşekkür ediyoruz ki hani bol bol paylaşabildiğiniz kadar paylaşın arkadaşlar. Çünkü sadece uygulama fikri tabii ki bir şey verir, ilham verir arkadaşlarımıza ama kodları görmek de oldukça ilham verici olacaktır. Hem kendi kodlarıyla kıyaslayabilirler hem de yeni bir şeyler öğrenebilirler. O yüzden Sarp'a tekrar teşekkür ediyoruz. E, sertifikaları saklayabildiğimiz bir uygulama. Linki de burada, mutlaka GitHub'tan takip edin Sarp'ı. Son uygulamamız yine bir iOS uygulaması. İlker Tanyel paylaşmış, Flower Identify, yani e, çiçekleri identify etmek için, çiçekleri tanımak için yapılmış bir uygulama. E, fotoğrafını çektikten sonra da o anda çekerek e, çiçekte makine öğrenmesiyle hangi çiçek olduğunu anlamaya çalışabiliyorsunuz. Aynı zamanda da yine birçok farklı çiçekle ilgili tips and tricks var. İşte şöyle bakarsan iyi olur, böyle bakmazsan kötü olur gibi. E, bu bilgilerle ilgili yapabileceğiniz quizler vesaire de var. Yani bir çiçek bakımıyla ilgili bir hevesiniz olduysa bunu tatmin etmek için gayet güzel bir uygulama yapılmış. İçerisinde oldukça kapsamlı bilgiler mevcut. Arkadaşlar, yine bütün bu paylaşımı yapanlara teşekkür ediyoruz. iki bin yirmi ikide de daha önceki senelerde olduğu gibi bu arkadaşlarımızın uygulamalarını beğenmeniz, indirmeniz, rating review vermeniz ve gerekliyse bir geri bildirim vermeniz çok önemli. Onlar için oldukça ileri seviyelere götürebiliyor. Daha önce bu bültende yayınlanıp hani yüz binlerce indirme alan da gördük. E, kendi kategorisinde birinci olan da gördük. Ama arkadaşlardan destek almadan maalesef bunlar olmuyor. Yarın öbür gün siz de bir uygulama, yani sadece burada mobil uygulama olarak düşünmeyin. Siber güvenlik uygulamaları, Python'la yazdığınız kodlar, bütün bunlar da dahil. Bunları geliştirdiğinizde siz de aynı şekilde hem destek hem de geri bildirim almak istersiniz. O yüzden desteklemeyi unutmayın. Ve aynı zamanda yazdığınız uygulamaları ya da paylaşmak istediğiniz haberleri bana ulaştırmayı mutlaka unutmayın. Sizi tekrar teşekkür ediyorum izlediğiniz için arkadaşlar. iki bin yirmi iki çok mutlu olsun hepimiz için. Bir sonraki bültende görüşmek üzere.